Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oldukça hafif ve çok lezzetli bir tatlı yapıyorum. İncir uyutması. Tarife geçiyorum, iyi seyirler. Öncelikle on altı adet incirimi aldım ve iyice yıkadım. Bir tencere içerisine alıp içerisine bir miktar su ekleyerek ocakta beş dakika kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Ve kaynamış suyun içerisinde beş dakika bekletip suyun içerisinden incirleri alıyorum. İncirler soğumadan sıcak sıcak doğruyorum. Küçük parçalar halinde. Sütüm yoğurt mayalama sıcaklığında olacağı için mayalanması kolay olsun diye incirleri sıcak kullanıyorum, sütümü soğutmasın diye. Birbirinden güzel, lezzetli, farklı farklı incir uyutması tariflerim var. İnşallah kısmet olursa bir gün diğer yaptığım incir tariflerini de sizlerle paylaşmak isterim. Gerçekten çok hafif ve çok pratik yapılan bir tatlı. İnanın ki yapım aşaması sadece beş dakika sürüyor. Sadece zaman alan aşaması mayalanma aşamasıdır. Zaten mayalanma aşamasında bize hiçbir zararı yok. beş on dakikada yapılabilecek, inanın ki arkadaşlar başka tatlı yoktur. İncir uyutmasını daha önceden yapmamış olan varsa inanın ki çok pişman olursunuz. Yoğurt mayalama sıcaklığına getirmiş olduğum bir litre sütümün içerisine doğramış olduğum incirleri alıyorum. iki yemek kaşığı şeker ekliyorum ve blenderımla iyice çekiyorum. İçerisinde ara ara taneler de kalabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Haşlandığı için o taneler de gayet yumuşacık olacaktır. Benim bu yapmış olduğum incir uyutması biraz akışkan kıvamda olacak. Eğer siz bir miktar daha sert olmasını isterseniz on altı adet incir sayısını yirmi adet incire çıkartabilirsiniz. Evet, incirleri yeterli miktarda çektim. Ve kup bardaklarıma alıyorum. Evet, sütüm soğumadan hemen alıp mayalanmaya bırakacağım.
Bu vermiş olduğum incir uyutması tarifinde benim bardaklarımla altı adet servis oldu. Tabii ki bu adet sayısı kullanmış olduğumuz bardak ve kase büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. Şimdi hazırlamış olduğum tatlımı uyutmaya bırakıyorum. Bunun için bardakların altına temiz bir bez kullanıyorum. Çabuk soğumamaları için bardaklarımın ağzını kapatıp üzerini ise sufle beziyle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum bir saat. Evet, bir saat bekledikten sonra uyutmamın üzerini açıyorum. Tatlımın tutması için bir saat bile yeterli olmuş ama ben gene de üç saatte dolapta bekleteceğim. Evet, üç saat dolapta bekledikten sonra artık servis ediyorum. Bu arada tatlımın bir tanesini çocuklar yürüttü. O yüzden yok. Üzerini ise küçük küçük doğramış olduğum incir ve cevizlerle süsleyeceğim. Bu şekilde doğradım. Ve tatlımın üzerine çiçek şekli vererek süsleyeceğim. Evet, süslemiş olduğum incirleri biraz bastırarak tatlımın içerisine geçmesini sağlıyorum. Bunu yapmaya da bilirsiniz ama daha şık durduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle yaptım. Evet, bir miktar da cevizle süsledim. Arkadaşlar, bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer beni keşfetten görüp izleme imkanı bulduysanız, destek için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Biliyorsunuz aboneliklerin ücretli olduğunu çok düşünen var ama kesinlikle ücretli değildir. Ücretsizdir. Sadece destek amaçlı ve güzel tariflerimi kaçırmamak için abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, tatlımı süsledim ve bir miktarda çilekle renk katmak istedim. Bu şekilde köşesine kesip bırakıyorum. Ve tatlım hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Muhakkak bu tarifi deneyin. Pişman olmayacağınız bir lezzet. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.